Merhaba değerli Haber Ulaşım takipçileri. Bugün sizler için Esma Sultan Yalısı'nda Kamil Koç'un 35 adetlik Tourismo teslimatında sizlerle beraberiz.
Evet, Mercedes-Benz Türk için çok mutlu bir gün. Ocak ayında lansmanını yaptığımız, Nisan ayında toplu teslimatını gerçekleştiğimiz Yeni Tourismo'nun Kamil Koç firmasına ilk büyük filo teslimatını gerçekleştiriyoruz. Bugün burada çok güzel bir havada Esma Sultan Yalısı'nda Türkiye'nin en önde gelen, şehirler arası yolcu taşımacılığında en önde gelen firmalarından Kamil Koç'a 35 tane Yeni Tourismo 2+1 aracın teslimatını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Ben Sayın Kamil Koç yöneticilerine Türkiye'nin toplam sahip olma maliyeti bakımından en ekonomik, yakıt tasarrufunda da en rakipsiz aracı olan Yeni Tourismo'yu seçtikleri için çok teşekkür ediyorum. Umuyorum teslimatlarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin diyorum.
Neler bekliyor?
Yatırım konusunda hiç şey yapmadık, tereddüt etmedik. Biz yatırım kararı verdiğimizde kur yaklaşık 4.90'dı. Hatta belki de 4.70'ti, yani düşüktü Euro kuru. Sonra hızlıca 5.10'a, sonra da 5.55, 65, 70 civarlarına falan geldi. Tabii bu uzun vadeli bir strateji olduğu için yatırım yapmak, filoyu belli bir kaliteye getirmek, filodaki araçların yaşını belli bir yerde tutmak, öyle bir anlık dövizin inişi çıkışı bu uzun vadeli yatırımlarımızı etkilemiyor. Dolayısıyla biz büyüme stratejilerimiz ve yolcu gelişimine ilişkin beklentilerimiz paralelinde filomuzu büyütmemiz gerektiğini gördük. Bu çok stratejik bir karardır. Filonuzu büyütmezseniz o zaman yolcu taşıyamazsınız. Dolayısıyla sektörün genel gelişimi sözleşmeli otobüsünün zaten azalması yönünde seyrettiği için de filomuzun içerisindeki özmal araç oranımız artıyor. Dolayısıyla bu yatırım da bizim özmal araç sayımızı 390 küsür yani getirdi. Yani 400 diyebiliriz, belki bir miktar daha alırız. 400 civarında. Yani filonun yaz aylarında %30-35'i, kış aylarında da yaklaşık %40-45'i özmal filo olacak şekilde planlarımız vardı. O planlara paralel yatırımımızı yaptık. Neyi bekliyoruz? Bir kere operasyonel giderlerimizin bu yatırımla azalmasını bekliyoruz. Çünkü zaten akaryakıtın çok arttığı, otogar giriş çıkışlarının yüksek olduğu, üçüncü köprünün kullanımının zorunlu olduğu ve çeşitli diğer nedenlerle taşımacılık maliyeti yükseliyor. Bunun en önemli kısımlarından bir tanesi de tabii otobüsün yarattığı operasyon giderler. Bu operasyon giderleri azaltıcı, stratejik bir yatırım olarak da görüyoruz bunu. Mercedes'in akaryakıt tüketimi çok düşük. Hem bakım paketi var hem de aracın eskimesine yönelik olarak 3 yıllık bir şey aldık, garanti aldık. Dolayısıyla önemli riskleri bertaraf etmiş olduk. Güzel bir anlaşma oldu. Bizim için iyi bir anlaşma oldu. Maliyetlerimiz de bugüne kadar almış olduğumuz, yapmış olduğumuz tüm yatırımlardan daha uygun bir maliyete de Mercedes yatırımımızı bitirmiş olduk. Bu sene geçen senelerden farklı olarak Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı dönemine ard arda gelecek seçim atmosferiyle beraber giriyoruz. Bunların tamamının mobiliteyi bir miktar böleceğini düşünüyoruz. Yani bayram hareketliliği bir miktar beklentinin altında olabilir. Yani eğer seçim atmosferi olmamış olsaydı bayram hareketliliği daha çok olurdu. Biz bu arada mobilitenin bir miktar artacağını fakat bölüneceğini görüyoruz. Atıyorum 1 milyon yolculuk yapılacakken 1 milyon 100 bin yolculuk yapılacak ama bir kere de yapılacakken, yani bayram döneminde yapılacakken bu yolculuklar Seçim hafta sonu ve bayram hafta sonuna veya bayram dönemine bölünecek. Belki ikinci tur bir seçim olursa ikinci tur seçimde bir hareketlilik getirecek. Toplamda öngörülmediği bir şekilde yaz hareketliliğinin bu sene seçimler nedeniyle bir miktar arttığını, beklentilerimiz üzerinde bir yolcu hareketliliği olacağını düşünüyoruz. Geçen seneden daha iyi bir mobilite olur diye varsayıyoruz Kamil Koç açısından. İyi bir sezon bekliyoruz açıkçası. Fiyatlarımızı da yaz sezonu fiyatlarına göre revize ettik. Şeye göre, talebin şeyine göre, yönüne göre, maliyetlerin artışına göre tekrar bir revize edeceğiz diye öngörüyoruz ama hani bugünden bir şey söyleyemeyiz. İyi bir sezon beklediğimizi şey yapabilirsiniz yani. Buradan cümlelerin altını çizerek söylüyorum. İyi bir sezon bekliyoruz. Geçen seneden iyi olacağını düşünüyoruz. Tabii bu bizim genel mobilite açısından değil, Kamil Koç'un yolcu sayısı açısından söylemek istiyorum. Yoksa genel mobilite her sene %2-3 civarı artıyor. Dolayısıyla o yani normal artış seyrinde devam edecek. Fakat otobüs sektöründeki erime bu sene biraz daha azalacak diye varsayıyoruz. Dolayısıyla bu beklentiyle birlikte filomuzu da bu yoğunluğu, bu akışı taşıyacak hale getirmeye çok yakınız. Bir miktar daha yatırım yapıp arzu ettiğimiz filo büyüklüğüne ulaşacağız.
Teşekkür ederiz. Bir soru daha sorayım.
Tabii.
Hatta iki soru sorayım.
Hı?
<clears throat> Birincisi, bireysel yatırımcı biraz daha azalmaya başladı yıllar geçtikçe. Kamil Koç filosunu tamamen kendi özmalla çevirme gibi bir düşüncesi var mı ilerleyen zamanlarda?
Hayır, yok. Hiç öyle bir düşüncemiz yok. Biz bu 91 yıllık geçmişimizde hep iş ortaklarıyla beraber bu büyümeyi sağlamışız. Yine sağlıklısı bunun sektörün birkaç oyuncu tarafından şey değil, oluşması değil, bu sektörün yan sanayicileri haricinde işletenlerin de yatırım yapanlarının da çok renkli olması, çok sayıda olması stratejik olarak da çok önemli. Bakın bir bireysel otobüsçü var, birkaç tanesi çekildi diye sektöre bir şey olmuyor ama birkaç tane büyük oyuncusu var. İki tanesi çekilse sektör bir anda allak bullak olur. Dolayısıyla oligopol oluşur sektörde. Markaların birkaç tane olması, genel büyük taşıyıcı markaların işte Metro, Kamil Koç, Pamukkale, Ulusoy gibi 3-4 tane marka diğerlerinin arasından sıyrılıp çıkabilir ama bu yatırımcının da sayısını değiştirmemeli. Yani yatırımcı ne kadar çok olursa Firmaların şeyi de operasyonlarını yürütmesi de büyümesi de daha kolay olur. Daha az finansman gerektirir. Yoksa aynı zamanda tüm filonun öz mal olması da bizim büyüklükteki firmalar için ve büyüyen firmalar için çok ciddi bir finansman ve kaynak ayrılması demek. Henüz sektörün de o büyük yatırımı yapmaya şey yapacak, değer olacak, yapmayı haklı kılacak bir karlılık seviyesinde olmadığını görüyoruz. Bu karlılık seviyelerinde kimse binlerce otobüs şeyi yapmaz. Dolayısıyla bu el ele, yani büyük otobüs firmalarıyla küçük iştirakçilerin birlikte çalışacağı bir sektör olmaya devam ederse herkes için daha iyi olur. Hem onlar kazanır, hem biz büyümemize devam ederiz.
Bir de son olarak şimdi son zamanda artan bilet fiyatlarından dolayı insanlar biraz tepkili.
Hı.
Haklı sebepleriniz var tabii ki fiyatları arttırmanızda. Siz de yolculara bizim aracılığımızla ne söylemek istersiniz bu konuda?
Şimdi yani her türlü hizmet ve ürün üretim maliyetlerine bağımlıdır bunların fiyatları. Otobüsçülüğün en büyük maliyeti insan kaynağı ve operasyonel masrafları. Şimdi buraya baktığımızda Euro'nun ve dövizin %35'ler civarında arttığını görüyoruz. Demek ki yatırım maliyeti veya eskime maliyeti bu kadar artmış, yani %35 artmış. Amortisman artmış demektir. Yani ben bu otobüsü yenileyeceğim zaman çok büyük paralar veriyorum. 2, akaryakıt %30 artmış. 3, asgari ücret ve enflasyon %14-15'lere gelmiş. Dolayısıyla oturup da geçen senekinden daha fazla kar etmeyeyim, ben yeter ki geçen seneki karda bile kalayım dediğiniz zaman bilet fiyatlarının %15-20'ler arasında artmaması mümkün değil. Çünkü akaryakıtla yani maliyetinin %40'ı %50'si akaryakıt. Akaryakıtı maliyetinden kaçmanın hiçbir şeyi yok, yolu yok. Aynı şekilde aracın bakım masraflarının, yürütme masraflarının çok önemli bir kısmı. Bütün araçlar yedek parçaları ithal olduğu için, önemli parçalar yurt dışından geldiği için bakım maliyetleri de dövize endeksi olarak artıyor. O da artmış %40. Demek ki oradan da bir maliyet artışı gelecek. Bu maliyet artışı şunu gösteriyor. Otobüsçülük sektörünün sektör enflasyonu ülkenin genel üretici fiyat endeksi veya tüketici fiyat endeksinden çok daha hızlı artmış bu sene. Dolayısıyla biz şunu bekleriz. Enflasyonun üzerinde bir bilet fiyatı artışı ancak maliyetlerini karşılamak için gerekli. Zaten %15 enflasyon.
Sektörün enflasyonu bizim tahmin ettiğimiz %20-25 seviyelerinde. Demek ki bilet fiyatlarını bu civarlarda tabii yani böyle bölge bölge, tabii her bölgede değil ama bazı bölgelerde düzeltilmesi gerekir. Düzeltemezseniz ne yaparsınız? Doluluklarınızı artırmanız lazım. Yani ben daha fazla yolcu taşıyayım, %25 zam yapmayayım da %15 zam yapayım deyip daha yüksek, daha fazla yolcu taşıyarak yine o şey seviyesine gelinebilir. Yani artan maliyetlere adapte olmanın tek yolu bilet fiyatlarını yükseltmek değil. Dolulukları da yükseltebilirsiniz, maliyetleri de düşürebilirsiniz. Bunun üçünü bir araya koyduğumuzda bilet fiyatlarının ben bizim fiyatlarımızda, yani diğer rakiplerinkini seyretmiyorum, şey yapmıyorum ama dengede olduğunu görüyorum. Biz maliyet artışlarımızı, maliyet artışlarımızı başka maliyetlerimizdeki düşüşlerle, bilet fiyatı artışlarıyla ve doluluk artışıyla yönetebilir durumdayız bu fiyatlarda. Hani bundan sonra, seçimden sonra sektör enflasyonunda yine bir kıpırdanma artış olur. Hizmet maliyetimizi artıracak gelişmeler olursa doğal olarak dönüp yoğunluğun çok olduğu en azından yaz aylarında tabii ki bilet fiyatlarını en azından maliyet artışını karşılayacak şekilde artırırız. Evet, rica ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Tam ortaya bana lütfen. Son bir tane alacağım. Tamamdır. Çok teşekkür ederim.